Merhaba, adım Ercan Yüksel. Avcılar Belediyesi'nde basın bölümünde kameraman olarak görev yapmaktaydım. Olay Cuma günü Firuzköy ile Üniversite Mahalleleri arasında geçti. Olay orada vuku buldu. Belediye doğru seyir halindeyken biz önümüze aniden fren yapan bir özel araç, otomobil yani. Fren yapınca biz de fren yapmak zorunda kaldık. O esnada arkamıza bir araba çarptı. Yani bir gürültü duyduk. Tabii olayın şokuyla arabadan indik. Önce bir kendimizi kontrol ettik, bir şeyimiz var mı yok mu diye. Çünkü bayağı araba bayağı hasar görmüştü. Dışarı çıktığımızda yani bağırışmalar duyduk filan fistan. Ondan sonra bir baktık bize çarpan bir kamyonet. Kamyonetten işte çıkan üç kişi, iki oğul bir baba bağırıyorlar, hakaret ediyorlar. Hani bizim telkinlerimiz bizde bir şey yok, sizde bir şey var mı? Önemli olan bizde size bir şey olmaması. Telkinlerde bulunurken onlar saldırgan tavırlarla üstümüze yürüdüler. İşte hakaretler, niye durdunuz, niye fren yaptınız, olayı biz de anlattık, işte öndeki araç durduğu için durmak zorunda kaldık.
Biz hani olumlu konuşurken onlar saldırgan tavırlarla üstümüze saldırmaya başladılar. O anda yani benim tek gördüğüm şoföre saldırıyorlardı. Yapmayın, etmeyin derken üstüme saldırmaya başladılar. Yapmayın dedim. Gözümden ameliyatlıyım, bana dokunmayın dedim. Baktım olmuyor, üstüme geliyorlar. Çünkü kaçmak zorunda kaldım. Hani gözüme darbe gelmesin diye. Tabii kaçtım ama arkadan beni yakaladı. O anda gözüme korumaya çalıştım. Tabii bir yumruk vurdu gözüme. Onda işte gözüm gitti. Zaten gözüm nakiliydi ben hani 9. ayda 2001 9. ayda nakil olmuştum, göz nakli olmuştum. Sıradaydım işte göz nakli için. Nakil sıram geldi. İşte nakil oldum ama ondan sonra işte Cuma günkü olayda işte gözümü kaybettim. Yani daha bir de hem korneamı kaybettim hem ana gözümü işte şu anda sıkıntılı, görme olan yüzde kaç belli değil daha. Şu anda Cerrahpaşa Hastanesi'ndeyim. Zaten olayın olduğu gün hemen Cerrahpaşa ambulans geldi, hemen beni Cerrahpaşa'ya getirdiler. Ben buraya getirmemlerini söylemiştim. Çünkü burada kornea nakli burada olmuştum. Ya böyle biraz sabit bekle. Şöyle bir dakika bekle. Doğru.
Tamam.